Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Muğla'da yaşanan acı olayların üstüne bir de deprem oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. AFAD'dan elde edilen bilgilere göre, saat 22.57'de Muğla Datça açıklarında 4,5 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremin derinliği 3,20 kilometre olarak ölçüldü. Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Enstitüsü depremin şiddetini 4,8 olarak duyurdu. Muğla Datça açıklarında 4,5 büyüklüğündeki depremin ardından bir deprem daha meydana geldi. Saat 23.10'da meydana gelen depremin şiddeti 3,8 olarak belirtildi. Derinlik ise 7,05 kilometre olarak ölçüldü. Evet dostlar, ülkemiz çok zor bir dönemden geçiyor. Tüm Muğla halkına büyük geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Detaylar geldikçe sizlerle paylaşacağız. Allah milletimize yardım etsin, güç versin. Sizler bu acı gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Dualarınızı esirgemeyin. Görüşmek